Alican, on yaşında, meraklı ve şüpheci biri. Ayrıca geleceğin bilim adamı olarak görünüyor. Emre, on yaşında, arkadaşlarını çok seven, sürekli onları koruyan biri. Zeynep, dokuz yaşında, olgun tavırlarıyla arkadaşları arasında sürekli köprü gibidir. Olaylar sırasında da farklı düşünme yeteneğine sahiptir. Rıfkı, dokuz yaşında, çok soru soran meraklı biri. Grubun günlük tutan tek elemanıdır. Midesine düşkün ve duygusal bir yapıya sahiptir. Bilim timine uygun özellik ve karakterlere sahipler.
Ne dersin Çomar? Herhalde yeni bilim timi ekibimizi bulduk, ha? <laughs>
Onlar dört samimi arkadaş ve hayatlarını değiştirecek bir teklifle karşı karşıyalar.
Hoş geldiniz çocuklar.
Onlar çok özel bir eğitimden geçti. Daha yaşanabilir bir dünya için bilim timini oluşturdular.
Macera başlıyor.